Peki son olarak şunu sorsam size. Türkiye'nin ilk 10 sorununu sıralayın desem ya da yarın öbür gün iktidar değişikliğinde eğer yeni iktidarın bir parçası olursanız nasıl bir sıralama yaparsınız diye soracağım. Ve ona ek olarak da Türkiye'nin bana göre geçen dönemde altılı masanın söylediği en önemli şey oydu. Başkanlık sisteminden parlamenter sisteme dönüş. Artık hiç konuşulmuyor. Ve parlamenter sisteme dönüş konusunda ne düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Çok önemli bir konu. Tabii sorunların hepsi girift ve birbiriyle ilişkili. Şu anda sokakta en büyük problem açlık ve sefalet. Peki buna sebep ne? Buna sebep yolsuzluk, beceriksizlik ve çapsızlık. Peki yolsuzluk, beceriksizlik ve çapsızlık nasıl bu kadar yayıldı ve güçlendi? Denetim yok. Şeffaflık yok, denetim yok. Şeffaflık ve denetim niye yok? Çünkü bu ülkede demokrasi yok. Demokrasi niye yok? Parlamenter rejim olmadığı için. Biz parlamentoda millet adına, bizi izleyenler adına yasama ve denetleme faaliyetini hakkıyla yerine getiremediğimiz için. O zaman sorunun başına, yani root cause analiz derler, en temeline inmemiz lazım. Sistem problemi var. Bu sistemin yeniden rehabilite olması lazım. Bir parlamenter rejime geçiş şart. Millet temsilcilerinin parlamentoda yasama ve denetleme faaliyetini, hesap sorma faaliyetini hakkıyla ve layıkıyla yerine getirmeleri şart. Devlet kademelerinin şeffaf yönetilmesi ve denetlenebilir olması şart. Yapanın yanına kar kalmayacağı bir düzenin gelmesi lazım. Tüm bunlarla ilintili olarak biz ekonomik sorunlar yaşıyoruz, derin sefalet yaşıyoruz, hukuksuzluk yaşıyoruz, yargıda çeteleşme, emniyete çeteleşme, sokaklarda çeteleşme, bunları yaşıyoruz ve bir sığınmacı problemimiz var. Ne diyor Erdoğan? Başımın üstünde yeri var sığınmacıların diyor. Peki parlamenter rejim olsa, demokrasi olsa bunu söyleyebilir mi? Diyemez. O zaman parlamentonun vermesi gereken bir karar var. Millete sorun bakalım ne diyecek? Meclise sorun bakalım ne diyecek? Dolayısıyla ülkenin problemleri çok ama temel problem bu ülkede demokrasinin kurum ve kurallarının işlemeyişi, bu ülkede bir hukuk devleti kimliğinin artık olmayışı, bu ülkede şeffaf ve denetlenebilir bir yapı olmayışı ve insan hakları ve özgürlüklerin artık ayaklar altına alınmış olması.
Ekonomiden sonraki ikinci sıraya bunu da koyuyorsunuz.
Elbette bu olduğu zaman zaten ekonominin de rayına girmesi çok da zor olmayacaktır.
Düzelir zaten. Aynen öyle. Turan Bey teşekkür ediyoruz.